Sevgilim, bu şarkı hiç başlamayan hikayemiz için. Günler artık geçmiyor. Ben sensizliği hiçbir şeye sığdıramıyorum. Ve sığamıyorum kimsenin kalbine. Senin gibi sevmedi kimse. Ben de sevmedim zaten kimseyi. Sahi, ne zaman gidiyoruz buralardan? Hani ellerimden tutacaktın? Bu ellerim artık omuzlarımdan sarkan yükten başka bir şey değil. Gel, gel artık. Sensiz ne günlerin ne de mevsimlerin tadı kaldı. Benim ise ne sensiz kalacak kadar cesaretim var, ne de sensiz yaşayacak kadar ömrüm. Gel sarıl bana. Yaşanmamış hikayemiz bir masalmış gibi yaşayalım. Sanki hiç gitmemiş, hiç kopmamış, hiç ayrılmamış gibi bir ömür beraber yaşlanalım. Gel, gel sevgilim, gel.